Sayın seyirciler, İNÜHABER Merkezi'ne hoş geldiniz. Yılın Üniversitesi Açık Uluslararası Yarışması'nda İnönü Üniversitesi, Üniversite Kampüsü kategorisinde 2021 yılının üniversitesi seçildi.
İnönü Üniversitesi, International Achievements Research Center tarafından düzenlenen Yılın Üniversitesi Açık Uluslararası Yarışması'nda Üniversite Kampüsü kategorisinde 2021 yılının üniversitesi olmaya hak kazandı. International Achievements Research Center, dünyadaki üniversiteleri her yıl düzenlediği Yılın Üniversitesi Açık Uluslararası Yarışması'nda akademik mükemmellik, yenilikçi araştırma, üniversite kampüsü, öğrenci desteği, uluslararası işbirliği, yönetişim ve liderlik, toplumsal katılım, kariyer hizmetleri kategorilerine göre değerlendiren kurum, bu kategorilerde yılın kazanan üniversitelerini yayımlıyor. Yılın üniversitesi olma başarısı elde eden yükseköğretim kurumlarına sertifika veren kurum, bu materyallerin uluslararası marka iletişimi ve tanıtım faaliyetlerine kullanımına olanak sağlıyor. Kurumun 2021 yılı için düzenlediği ve dünyadan birçok üniversitenin değerlendirildiği yarışmaya katılan İnönü Üniversitesi, Üniversite Kampüsü kategorisinde yılın üniversitesi seçildi. Elde edilen bu başarıyla İnönü Üniversitesi, International Achievements Research Center resmi web sayfasında 2021 yılının kazanan üniversiteleri bölümünde 2021 yılının üniversite kampüsü kazananı olarak yer almaya ve kurum tarafından verilen sertifika ile yılın kazanan üniversitesi amblemini kullanmaya hak kazandı. İnönü Üniversitesi ile ilgili kurumun web sitesinde hazırlanan sayfada ise üniversitenin kurumsal bilgileri ile Yeşil Kampüs kültürü anlayışı çerçevesinde yaptığı çalışmalar ve son yıllardaki Dünya Yeşil Kampüs sıralamalarında elde ettiği başarılar yer alıyor.